Ee, bugün düğün günü artık.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Mis gibi. Şurası bizim eğitim fakültesi. Şurası da benim yurdumdu, şu binalar. Yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Biz kahvaltımızı yaptık. Size bir sürü video çektim zaten burada. Kahvaltımızı yaptık. Hava o kadar soğuk ki yağmur yağdı. Size video çektim. Çok serin. Burayı da yine güzel yapmışlar. Çok tatlış. Size yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Bugün dokuz Temmuz Pazar. Bugün düğün günü artık. Biz de artık yavaştan hazırlanacağımız yere doğru gideceğiz. Gayet heyecanlıyız. Şimdi hatta arkadaşım bize konumunu atmış. Gayet heyecanlıyız. Bakalım nasıl olacak hazırlık sürecimiz. üç gibi işlerimizin bitmiş olması gerekiyor diye hatırlıyorum. Sanırım öyle bir şey yapacağız ama ben size de ara ara çekeceğim zaten. Bu arada dünden bahsedeyim biraz, hiç konuşamadım. Telefonu hiç elime alamadım neredeyse. Yani çekebildiğim kadar çektim video. Kına vardı dün. Zaten videoları da koyacağım bundan önce. Kına vardı ve hani Neredeyse hiç elime alamadım. Burada hava çok serin, çok güzel, mis gibi bir hava oldu. Ama işte yağmur yağması biraz belki sıkıntı olabilir. Ama bakalım, inşallah her şey çok güzel olur. Yine ben kamerayı açacağım size. Orada yine görüşmek üzere. Üf, çok iyi. Şimdi Tubiş'in elinden kahve. Hayır, bunu YouTube'a atacağım.
Tam buralara atma. Köpük alacağız.
<laughs> Bir.
Düşün, biz hangi güzergahtan gidiyoruz Ankara'ya? Çorum üzerinden mi? E zaten başka şansımız yok.
Zile, Turhal, sonra Tokat'tan geldik işte. Ya üniversitenin o diğer tarafından geldik. Üniversiteye en yakın olan yer var.
Ha bu arada bahçeye doğru tut, bahçeye doğru çekelim. Tepsiyi tut.
Tubiş, bu kaktüslerin şey aman saksıların çok güzel. Aa, plastik. Ben bunları şey sandım, seramik sandım. <laughs> Emoş'um keşke seni, seni çekseydim. Şu çok iyiymiş biliyor musunuz? Aslında herkes evinde bundan bulundurması gerekiyor.
Vereyim mi sana?
Hayır yok.
Bak bir sürü kök çıktı.
Yok hayır vermem.
Vallahi.
Ben onun için demedim abi.
Gerçekten vereyim. Ben bunları nereye ekeceğim?
Ama eğer etkilemeyecekse şunu şunu al, ver bana.
Hayır etkilemez. Bak bu var, şu var.
Şunu.
Baksana yanlardan o kadar çok verdi ki.
Ay maşallah. Biber. Ay. Biber. Karamel, bir de neydi?
Badem, Jessica.
Badem. Jessica. Ay karamel yok kız.
Much, much, much later.
Kime? <laughs> Çekemedim seni ya. Horon oynayalım mı?
Ay vurumi vurumi da ay adam kurutur mu? Ay vurumi vurumi da ay adam kurutur mu? Senin gibi güzeli hiç adam unutur mu? Senin gibi güzeli de hiç adam unutur mu?
Yaşantıma. Babalı da günahı da boynuna. Ya benim adım Elvan Dalısı, ben gezerim balkon balkon. Gelir de boynuna giderim ama.
Much, much, much later.
Boğazına gömülüp sustun mu hiç? Ya da gel kalbimde tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı.
Fikrimin ince gülü,
Kalbimin şen bülbülü, fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Gönlüm Olmuşum inan deli, gördüğüm günden beri. Olmuşum inan deli, o gün ki gördüm seni, yaktın yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın yaktın beni.
Siz de şimdi şöyle gidin.
Şey ya, bir gibi.
Tokat bir bari.
Domdom kurşunu değdi, domdom kurşunu değdi. Biraz vurdu beni, biraz yedi beni. Ağladım, yaremi ağladım, ah dedim ağladım, yaremi ağladım. Ey yar ey hançer yarası değdi, hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Gel gel gübre gel, gel gel gübre gel, gel gel gübre gel, bölme domdom kurşunu. Gel gel gübre gel, gel gel gübre gel, gel gel gübre gel, bölme domdom kurşunu.
Ya.
Ee, siz anneleri tarafından.
Onu şey yapsana. Onu benim telefonumda Instagram.
Tabii siz anneleri.
Onu Büşra güzel söylüyor. Büşra söyle.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocukların her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız
Sigaranızdan ben bir tane güzel.
Yani bunu
zaten.
Büşra tekrar.
kafana sokana kadar gün kahvesi eski cepteydi şu anda.
Bir dakika.
Vakti zamanında ezberlendi. Sen bunu hala nasıl aklında tuttun?
Büşra. Büşra tekrar.
Ya benden zor hayatlar ya.
Sesli ama duymuyorum.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocukların her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız zaten. Arkadan dın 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 dın.
Yeteneklerimiz var.
Pardon.
Dın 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 diye şey gibi.
Hı? Nasıl?
Bilsen, bilsen ciğer gibi
Bunu söyleyen kadın unutmuştur lan.
Yok.
Valla.
söylesene.
Niye olsun?
Karaoke mi? Yok normal.
Bir.
Bunu Ercan da çalıyor.
Ercan sen düğünde ne çalmıştın lan?
Senden daha güzel.
Senden daha güzel. Çal.
The next day.